Selamünaleyküm arkadaşlar. 6 Aralık Cumartesi 2025 kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yerde iki kuş var. Yeni teke aldığım bir dumanlı kirli erkek bir yavru var. Havada. Bakalım neler yapacak. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hava arkadaşlar serin ama şu anda esmiyor. Gayet güzel durgun bir hava var. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Pazartesi, perşembe canlı yayın yapıyoruz. Çok güzel takımlar çıkardım. Geçen haftalarda katılanlar görmüştür. Arkadaşlar onların yavrularını, kardeşlerini falan uçuruyorum şu anda. Ve fazlalıktan dolayı sahiplendirme yapıyoruz. 2026 yılında güzel yavru alıp uçurmak isteyen varsa değerlendirsin. Şiddetle tavsiye ederim. Kendimize eşleştiriyormuş gibi koyuyoruz oraya arkadaşlar. Yavrusunu sanki kendimiz uçuracakmış gibi. Evet, kuş biraz aşağı geldi arkadaşlar. Yaklaşık yarım saattir uçuyor. Tam 32 dakika olmuş arkadaşlar. 2 dakikadır da şu iki kuşu çıkardım. Evet, bir gelme hamlesi var. Oynamadı. Ya inecek. Oynadı. Çok ağır böyle kilolu bir hayvan. Şu hamlığını bir atamadı. Uçsun istiyorum. O yüzden kuşları geç açtım. Çok sanki bir ayağından çekiyor. Hızlı gitse cezaya girer. Radara takılacakmış gibi bir hali var. Ama çok güzel kuşların yavrusu. Yani annesi babası da güzel oynayan kuşlar. Kirlilerden. Tabii hepsi birbirinin aynısı olacak diye bir şey yok ama. Vallahi yine iyi. Neye göre iyi? İşte 2-3 gündür tek atıyorum. Evet, bu üçüncü günüdür. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hayvan ilk önce apışıyor kalıyor arkadaşlar. Tek uçmaya alışık olmadığı için ilk bir iki gün bir randıman vermiyor da birkaç gün sonra toparlıyor. Ondan sonrasına da bakacağız. Arkadaşlar bu taraftan geliyor. Kapandı. Yüksekte olduğu için oynamadı. <clears throat> Kuşları çoğalttım arkadaşlar. Hamza oradan kuş uçurunca onlara takıldı. Dediğim gibi daha üçüncü günü. Kuşlar bayağı da çoğaltmışım. 2, 4, 6, 8, 9 tane kuş çıkmış. Evet, geldi.
Evet, bu arada 45 dakika olmuş uçalı arkadaşlar. Daha fazla uçabileceğini düşünmüyorum çünkü öyle bir kondisyona sahip değil. Geliyor. Geliyor, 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 geldi. Ve indi. Bence indi. Aman bir iki tane yapmaya. Kuşumuz bu arkadaşlar. Güzel bir dumanlı kirli erkek. Evet, çekemedik arkadaşlar. Dumanlı kirlilerden devam ediyoruz arkadaşlar video. Bu da kırçıllı dumanlı kirli erkek bir yavru. Dumanlı kirlinin akkuyruk erken yavrusu. Daha önce onun videosunu çektim mi çekmedim mi hatırlamıyorum. Çektim de herhalde paylaşmadım. Ya da paylaştım hatırlamıyorum. Güzel bir yavru arkadaşlar. Çalışkan. Yeni yeni böyle 4 metrelere geliyor. <clears throat> Bakalım ne yapacak. Yalnız kısa gidiyor. 10 metre, 13 metre, bir daha 15-20 metresini hiç görmedim. 4 takla standart. Üstü 6-7'leri çok nadir. Yani vursa bile uzun gitmiyor. Bunun baba tarafı sözde bizim <laughs> uzun gidenlerden ama hiç uzun gitmiyor yani. Gerçi onların lakabı uzun gidenler. Onlardan kısa giden kuş daha çok çıkıyor. Kısa gidenleri çok sefer yapıyor. Uzun gidenleri az. Ekelikleri de bayağı sefer sayıları bol. Kısa gidiyor dediklerim de yine yani 20, 25, 30 metreleri var. Bakalım ne yapacak bu da. Evet. 3 çeyrek geçe kalktı arkadaşlar. Şu anda 3.25, 2 tane yapmış. Tam baştan yani tabanlı falan başlıyor arkadaşlar oyuna da çekemedik. Tam karşıdan gelir diye bekliyorum ama ne zaman gelir bilmiyorum. Dün öyle geliyordu.
Evet, rüzgar arkadaşlar karşıdan esiyor. O da yönünü bu tarafa almış. Üçüncü oyun arkadaşlar. 2-3 dakika geçti. Şu anda 28 geçiyor. Üçü. Arkadaşlar 2 günle yine 2 tane kaybımız var. Bir tane beyaz takkalının yavrularından bir yanar döner vardı. Boz kırganat akkuyruğun kardeşi, yuva kardeşi. Şu uzun çamların arka tarafında bizim Alpay abinin akrabalarının yeri orası. Bir tane orada kurt var herhalde. Kurt yedi, oraya düştü. Zaten 3 gün dışarıda kaldıydı. Sıka düştüydü orada. Buradan kalktı taklayla oraya düştü. Gelir diye bekledim, gelmedi arkadaşlar. Daha da gelmez o. Bir tane de dün atmaca almış Araplarda. Vallahi hangisi olduğunu da bilmiyorum arkadaşlar işin gerçeği. Ama gördüler arkadaşlar, görmüş. Baktım tabii kuş sayısı az. Ama daha çıkarmış değilim. Burada büyüyen yavruların hepsini hatırlamıyorum çünkü. Kaç tane mavi boncuklu, kaç tane <laughs> siyah boncuklu, kaç tane yeşil boncuklu olduğunu bilmiyorum yani. Yeşil boncukları biliyorum, 4 tane de. Onlar 2 takım yavru almıştık. Onların babaları da öldü. Kuş azaltmaya çalışıyoruz işte. Evet, bir tane daha oynadı. Doğa kendisini doğal olarak azaltıyor arkadaşlar. Hepsi bize kalacak değil. Evet arkadaşlar, Hamza da güzel bir boz kirli oynatıyor, başlatmış. Bayağı güzel. Boz kirli mi, boz dumanlı kirli mi anlayamadım ama güzel atıyor, güzel oynuyor. Fişekleri çok kaliteli. Böyle açılıyor, oradan atıyor, giriyor. Aynı anda iki kuş seyretme şansım var yani. Yüksekte çok harika. Aşağıya girdiğinde ne yapıyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar, 6. oyunu oldu. <clears throat> Bunu bayağı arayı açtı. Normalde de ya zaten 28 dakika olmuş uçalı arkadaşlar. 6 tane yaptı. Böyle geliyor, böyle oynuyor. Arkadaşlar dün arkadaşlar dedi kuşu atmaca aldı dedi. Arap bir tane kuş. Biraz önce de söyledim, düşünüyordum, bulamadıydım Araplardan.
Kuş aslında Arap değil arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Kuşların içinden hangisi eksik diye. Bunun yuva kardeşi yok arkadaşlar. Dumanlı kirli ayna kuyruk. O da kırçıllıydı. O da iyi başlıyordu. 7-8 takla yapıyordu. Bundan daha mesafeliydi. Demek ki onu almış. Hiç farkında bile değiliz. Evet. 6 tane kaybımız var. Bakın orada da bir tane alıcı gidiyor. Vallahi küçük bir gökdoğan. Evet, yükselmiş. Normalde bunlar alçak uçar arkadaşlar. Öyle çok yüksek uçmazlar. De bugün rüzgar bir sağdan esiyor, bir soldan esiyor. Çok aşağı gelmedi. Dün bundan daha aşağı geliyordu. 4 metrelere, 3 metrelere geliyordu. Bakın böyle hiç kapanıyor. Kapanıyor, kapanıyor. 4 metreden geçiyor <laughs> gidiyor, oynamıyor. <clears throat> Arkadaşlar kırçıllı Arap indi. 1 saat 15 dakika uçtu. Son yarım saat işim çıktı, çekemedim. Güzel çalışıyor hayvan. Hava da karardı. Herhalde yağmur yağacak. Şimdi bir tane Arap yavru attım. Bunun babası bir hafta önce öldü. Dediğim gibi nefes darlığına yakalandı. Aniden öldü. Bugün yavruların arasında bu sıyrıldı bir tane Arap yavru. Fena değil gibi. Bundan kırçıllı. Babaları kardeş. Ölen babayla iniyor bu da. Evet. Yem saatleri geldi bunların, dayanamıyorlar. Bu hayvan da fena olmayacak arkadaşlar. Esnekliği, öyle hareketleri güzel. Seriliği falan güzel. 4 kardeş bunlar. Benim buradaki. Bunlar benim o yaşlı dişinin torunları arkadaşlar. İki taraftan da aynı kuşlara giriyor. Evet, böyle düşündükçe aklıma geliyor. İki tarafta da uzun gidenlere giriyor. Bunların annesi ihtiyar dişim var, 14 yaşında. 2011 doğumlu. 15 yaşına giriyor. Anneleri, ebeleri o. Onun kızından çıkma. Babaları da yine dumanlı kirlinin erkek kardeş. Düz dumanlı kirliydi. Ak kuyruğu yoktu. Hatta gözü sulanmıştı. Takip edenler bilir. Bakın taklası falan çok güzel. Maşallah maşallah. İnşallah sonu gelir arkadaşlar. Saat 4.30 oldu arkadaşlar. Bugünü de bitirdik. Haydi in.
İndi. Başka kuş atalım. Arkadaşlar bu da canlıya çıkardığım yanar döner takka perçemin yuva kardeşi. Bu da Arap takka perçem. Geçen şu derenin kenarına düşen Arap'ın da kardeşi. Bunlardan zaten 4-5 tane var arkadaşlar. Evet. Bu da yavruların içinden sıyrılanlarda hemen yükseğe çekti. Taklacı falan bol. Arap güzelleşiyor arkadaşlar. Derenin kenarına düşen artık yerine inebiliyor. Bugün de bayağı uçtu. 1,5 saat falan uçtu. Güzel de çalıştı. Tabi yere gelmiyor. Yüksekte daha. İşte perçemli abileri var ilk yavrulardan. Bir kanadını dizenler var erkeklerden. Evet. Vurdukça yukarı gidiyor. Ve de açığa gidiyor. Bunların anneleri zaten çok yüksek uçumlu bir kuştu. Takip edenler bilir. Takkalı Arap dişi. Kışın bayağı uçurduydum geçen sene bu zamanlar. Hatta Ocak ayında da olabilir. Çünkü bu zamanlar şey uçuruyordu. Çakmaklı kirliyi uçuruyordu. O da onun yuva kardeşi. Evet, yükseldi. Şu anda telefon zoom'da. Güzel uçuyor arkadaşlar. Bayağı yukarıda. 70-80 metre yukarıda. Atmaca demek geliyor, çaktırmadan alıyor gidiyor. Haydi bir patla kapatacağım. Evet. Karga geliyor. Kargadan korktu. Karga da burada. Evet, iyice yukarı çıktı arkadaşlar. Yani 100 metre, 150 metre arası. Evet, telefonu kapatayım, kuşları açayım arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Arkadaşlar 5 tane kuş açtım. 30-40 metreye geldi. Bakalım ne yapacak. Hemen inecek mi? Uçacak mı? Ya havada ne karga bitiyor, ne kumru bitiyor, ne atmaca bitiyor, ne saksanı. Bir de yetmiyormuş gibi bir de papağanlarımız çıktı. Evet, güzel oynadı arkadaşlar. Ama çabuk bıraktı. Tam zoom'u aldım, bıraktı.
Ama kafayı iyi kaldırıyor. Aynı şey gibi, takkalı kardeşi gibi. Gene yükseldi. Gittikçe de yükseliyor. Bunlar perçemli erken yavrular arkadaşlar. Buradaki perçemli Arap'ın. Arkadaşlar tekrar şeye geldi. Şöyle 20-25 metreye geldi. Bakalım nasıl inecek. Ne yapacak? Evet, alçaldı, alçaldı, alçaldı. 8 metreye kadar geldi. Tekrar hafif yükselir gibi oldu. Evet, 7 metreye kadar geldi arkadaşlar. İnecek. Yükseliyor. Evet, yalan yanlış bir şeyler yaptı. Gene yükseliyor arkadaşlar. Tersliyor hayvan. Kardeşi gibi oralara düşmese bari. Oo, araya girdi, çıkamadı. Tekrar toparladı, yukarı çıktı. O araya girdi, çıkamadı arkadaşlar. Bütün kuşları açtım İnsin diye. <clears throat> İnşallah bir yere düşmeden iner. İşte böyle zamanlar tehlikeli zamanlar. Hemen yardım etmek lazım. Bir düşürürsen alışkanlık yapar. Zaten birkaç gün sonra bu hem bilinçli takla vurur hem daha hırsı da gider. Kendine gelir. Evet, kuşların hepsini gördü. Şu anda 25 metrede falan uçuyor. Dönüyor, alçalıyor, dönüyor, alçalıyor, alçaldı, alçaldı. Evet, 10 metrede falan şu anda. Evet, yine 2-3 takla bir oyun yaptı. Evet, bu arkadaşlar, bunun durumu da bu. Takka perçem Arap. Kanat kuyruk tutuşu, omuzlaması çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bu Arap takka perçem harbi teke düşmüş kuş gibi uçtu. 45 dakika oldu, daha inmedi. Şimdi biraz alçaldı. Geziyor, geliyor, geri gidiyor, bir tıkır diyor, geri gidiyor.
Hava karardı. Saat 5 çeyrek geçiyor, hala uçuyor. Haydi. Haydi geldin. Bırak, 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 bırak. Evet, Hamza'nın kuşu da uçuyor. Hamza da doyamadı kuş uçurmaya, ben de. Haydi kızım, haydi geldin. Bırak, buraya kadar geliyorsun. İlla hata yapacak. İlla gidecek, dışarı düşecek. Kuş işi böyle arkadaşlar ya. Tam Hamza'nın oraya gitti. Geldin, geldin, haydi. Haydi, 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 haydi. 6 metreye kadar geldi arkadaşlar. Allah kardeşi gibi olmuş bu da ya. Evet, inince çekelim arkadaşlar.